Accurate 5'te temel pulda desende pul yapımını işleyeceğiz şu anda. Bir küpe pul oluşturmak için, pul şablonu oluşturmak için pul kütüphanesine giriyoruz. Burada yeni ekle bölümünden genişlik, yükseklik, delik çapı ve delik çapının merkezi olan uzaklığı, yükseklik ve genişlik olarak ayarlamamızı yapıyoruz. Ayarlamış olduğumuz pul şablonunu kaydet dedikten sonra pul kütüphanesindeki bölüme geliyor. Bunu güncellemek, değiştirmek, ebatları düzeltmek için uyguladığımız güncelle bölümünden seçip ön resim, arka resim eklemek istiyorsak pul kartelasında olan pulu ilave etmek için kullandığımız bölüm. Oluşturulan pul şablonunu pul düzelticisinde yeni bir dikiş tipi pul objesi kullanmak için uyguladığımız bölümdür.